Merhaba arkadaşlar. Bugün internet tabanlı programlamanın bütünleme sınavı oldu. Ee, cevapları e, yayınladım ama bir kez de e, çözümlü e, bir şekilde bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. E, umarım sınavda yapabilmişsinizdir. Şimdi birinci sorumuz e, final sınavına benzer şekilde geldi. E, bir tane index P H P e, dosyamız var. İçerinde e, burada yazılı kodlar mevcut ve U R L ile şu şekilde e, bu dosyayı çağırıyoruz. Bu dosyayı e, çağırdığımız zaman P bir parametresinin K T U ve P iki parametresinin Y B S olarak buraya gönderiyoruz. Şimdi e, sırayla bakalım. Parametre P bir e, bu durumda neler olacak? E, U R L'den gelen K T U olacağını görebiliyoruz. Parametre E iki de param iki de e, Y B S e, olduğunu e, görebiliyoruz. E, şurada kodun buradan ba-, e, çalışmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Şu kısım fonksiyon kodu. Bu fonksiyon kodu şurada e, çağrıldığı zaman e, çalışacak olan bir kod. Dolayısıyla e, param bir, param iki değerleri e, burada belirlendi ve e, echo sonuç dedik ve fonksiyonu e, çağırmış olacağız. E, fonksiyona şu şekilde şöyle yapalım. E, param iki değerini, yani Y B S değerini gönderiyoruz. Param iki değerini. Şimdi bu fonksiyonu çağırdığımız için hemen fonksiyona e, gidiyoruz ve e, fonksiyona gi-, e, gittiğimiz zaman fonksiyon normalde iki tane parametre kabul ediyor. E, P bir ve P iki diye. Birinci parametresi e, varsayılan değer olarak yönetim ama birinci parametre verilmiş. Dolayısıyla P bir ne olmuş oldu? P bir eşittir Y B S olmuş oldu. Parametre iki şuradan kendisine gelmedi. Kendisine gelmediği için P iki, P iki parametresi bilişim olarak kaldı. Varsayılan değer olarak kaldı. Şöyle, e, yapabiliriz. E, daha sonra bu fonksiyon geriye, e, str reverse fonksiyonuyla P biri ve str reverse fonksiyonuyla P ikiyi bir de aralarında tire olacak şekilde bir bu üçünü birleştirip geri döndürüyor. Str reverse ne demek? Onun da ne olduğunu şurada açıkladık. Bu parametre olarak verilen string ifadesini tersine, e, çevirecek. E, bu durumda, e, bizim şu, e, ilk kısımdaki str reverse ne olacak? E, P bir Y B S idi. O zaman, e, ne olacak? S B Y olacak. E, şuradaki S, e, S T R reverse değeri de ne olacak? P iki. P iki değeri bilişim olduğu için M I S I L I B olacak. Tabi e, şu nokta operatörü string birleştirme olduğu için araya bir de tire konmuş olacak. E, ve ne olmuş oldu? Bu fonksiyon geriye S, S B Y tire misilip e, şeklinde bir string geri döndürecek. Onu alıp şuraya koyduğumuzda ve sonuç e, değerinin yanına koyduğumuzda e, çıktı değerimiz ne olmuş olacak? Sonuç S B Y misilip şeklinde e, olmuş olacak. E, bu fonksiyon, e, bu e, soru bir final sınavındaki soruya benzer e, gelmişti. E, burada da e, yine e, <clears throat> fonksiyonlara parametre aktarımı ve parametrelerin varsayılan değerlerinin nasıl ayarlandığı ile ilgili bir soruydu bu. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda da yine bir indeks iki e, verildi. E, indeks iki e, kodları burada mevcut ve bu indeks iki U R L vasıtasıyla şu şekilde çağrılıyor. Name e, parametresi Veli değeriyle e, gönderilmiş oluyor buraya. Dolayısıyla şuradaki name parametresi ne olmuş olacak? Veli olmuş olacak. Ee, yine burada bir dizimiz mevcut. Age eşittir array Ali otuz beş, Veli otuz yedi, Osman kırk üç şeklinde bir associative array türünden bir dizi. Ee, bu dizi yine final sınavındaki e, ikinci soruya e, benziyor. E, şimdi buraya baktığımız zaman e, üç elemanlı bir dizi. üç elemanlı bir diziyi for each döngüsünde koyuyoruz. For each döngüsünde age dizisini alıyoruz ve bunun içerisinde key ve value değerlerini çekiyoruz. Associative array'de bunu bu şekilde e, yapabiliyorduk. Dolayısıyla key ve value değeri bu döngü üç kere dönecek. üç kere döneceği için e, döngünün şurada ifade edeyim. E, birinci döngü, döngü ya da birinci e, iterasyon diyelim veya birinci çevrim, birinci döngü diyelim, çevrim de diyebiliriz. Birinci döngüde key değeri ne olacak? Key değeri Ali olacak. Value değeri otuz yedi olacak. İkinci döngüde, aslında döngü değil de döngü çevriminde diyelim. Çevrimi, çevrimi. Burada key değeri ne olacak? İkincide key değeri Veli olacak. Value değeri E, otuz yedi olacak. Şurada bir otuz beş e, yazacaktık. Az önce hatalı söyledim. E, üçüncü döngü çevrimi K değeri eşittir Osman olacak ve value değeri eşittir kırk üç olacak. Ee, birinci çevrimde bakıyoruz şimdi. Birinci şeyde diyor ki K değeri, yani Ali değeri name değerine eşit mi? Yani Veli'ye eşit mi? Hayır. If çalışmaz. O zaman ekrana ne yazar? Ee, şuraya ekrana yazalım. Ekran. Ee, ne olur? K Ali'ydi. Ali tire value değeri de otuz beş. İkinciye gelelim. İkinci de yine ikinci de K name'e eşit mi? K değeri Veli, name değeri Veli eşit. If'in içine girer. If'in içine girdiği için continue e, komutu çalışır. Continue biliyorsunuz döngüyü e, sonlandırır, bir sonrakinden devam eder. Yani kendisinden sonraki kodları çalıştırmaz, bir sonraki döngüden devam eder. Dolayısıyla burada ekrana hiçbir şey yazmaz. Şöyle bir şey diyebiliriz. Ekrana bir şey yazmaz. Ee, boş diyelim biz buna. Üçüncü döngüye geçeriz. Continue, yani bir sonrakinden devam et. Burada key değeri e, name değerine eşit değil. Continue dolayısıyla çalışmayacak. Çalışmayınca da e, ekrana Osman tire kırk üç yazmış olacak. Şurada e, ekrana şu echo çalışmayacağı için bir şey yazmayacak. E, şuraya ekran diyelim. E, şöyle aynı satıra sığsın diye uğraşmaya çalışıyorum. Evet. E, dolayısıyla bizim cevabımız şurada görüldüğü gibi Ali tire otuz beş Osman tire kırk üç şeklinde e, ekrana yazılmış olacak. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda yine e, bir MySQL Connect sorusu. MySQL Connect biliyorsunuz, e, MySQL Connect e, P H P içerisinden MySQL veri tabanını bağlamak için kullanılan bir fonksiyon. E, birinci parametresi sunucu adı, ikinci parametresi kullanıcı adı, üçüncü parametresi parola şeklinde. Hatta bunun dördüncü parametresi eğer veriliyorsa dördüncü parametresi de veri tabanı e, olacak bir versiyonu da var. Ama üç fonksiyon, üç tane parametre kabul ediyorsa e, e, bu şekilde bu sırada verilmesi lazım. Biz diyoruz ki bir localhost sunucusuna bağlanacağız. Y B S kullanıcı adı ve bir iki üç parolası ile bağlanacağız. Şuraya baktığımız zaman şu koda e, Birinci parametre sunucu adı olacak. Server. Dolayısıyla localhost dediğimiz şey server olacak. Şuraya server yazmamız gerekecek. İkinci parametresi kullanıcı adı olacak. Kullanıcımız bizim şu yukarıda verdiğimiz Y B S idi. O zaman Y B S'yi eşitlediğimiz şey user olacak. Ve üçüncü parametresi de parola olacak. Pass dediğimiz değişken. Onun da pass eşittir bir iki üç olacak. Ve bağlantıyı burada kontrol edelim. Şurası boştu soruda. Bağlantının başarılı olmasını istiyorsak eğer bu şuranın değili şeklinde standart verilen bir kod vardı. Burada o değilini kaldırıp eğer bağlantı başarılıysa bağlantı içerisinde bir şey var mı diye değilini kaldırdık ve direkt bağlantıyı kontrol ettik. Eğer bağlantı nullsa, yani bağlantıda bir değer yoksa bağlantı başarısız e, şeklinde e, bir e, kod e, çalışacak. Yani bu e, soru e, şurada verilenlere e, nispeten e, kolay bir soru. Tabii şuradaki açıklamamıza da e, dikkat e, edin. Parametrelerin doğru sırada verilip verilmediğini, kurulan bağlantının nasıl kontrol edildiğini e, test etmek için bunu sorduk. E, değişkenlerin başında da dolar işareti e, konulduğunu da yine burada hatırlattık. E, dördüncü e, ve beşinci soru için yine e, şablon olarak aynı e, mantıkta iki tane tablo verdik. Birisi etiketler tablomuz, diğeri sorular tablomuz. E, ve dedik ki birinci, ikinci, üçüncü sorumuz var şurada. Şu şekilde üç tane sorumuz var. Ve bu soruların şurada e, etiketleri e, mevcut. Birinci soruya ait etiket eğitim ve P H P. İkinci soruya ait etiket sağlık. Bir de bu şurada beslenme var. Üçüncü soruya ait etikette spor ve Süper Lig e, şeklinde e, verilmiş. Şurada bağlantı e, için kullandığımız config P H P ve şurada e, etiket e, P H P'miz var. Etiketleri e, listeleyen bir P H P kodu. E, bu standart. Şurada bir e, config P H P'yi include ediyoruz. Yani veri tabanına bağlanıyoruz aslında şu kodları include e, etmekle birlikte. E, S Q L e, ifadesini şurada oluşturuyoruz. Bunu sor-, dördüncü soruda söyleyeceğiz. Sonra bu S Q L ifadesini şurada çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız S Q L ifadesinin sonucunu result dediğimiz değişkene atıyoruz. Bu result değişkeninde kaç tane satır olduğunu öğreniyoruz ve şurada kaç tane satır olduğunu şu fonksiyonla öğrenip num rows şeklinde bir değişkene atıyoruz.
Eğer e, birden çok satır varsa, yani e, yani bir sonuç geri döndürülmüşse o zaman e, şurada echo e, diyorum ve bir tane unordered list e, oluşturuyorum ve şurada da bunu kapatıyorum. Ve while döngüsüyle e, bir satır çekip şurada listenin bir elemanını yazdıracağım. Bir satır çekip listenin bir elemanını yazdıracağım. Zaten hani bu kodu e, e, soracağız beşinci soruda. Bu bir şablondu. E, ödevinizde zaten bunlar bolca vardı. Hem sınıfta işlediğimiz kodlarda da e, vardı. Ödev, yani bu soru ödevle ilgili bir sorudur diyebiliriz. E, dördüncü soruda e, bu kodlara dayanan şu şekilde bir soru sorduk. Yukarıdaki tablolardan çıktısı aşağıdaki şekilde soru başlık alanı sağlıklı gıda önerisi olan sorunun etiket listesini etiket alanına ters sıralı e, veren S Q L ifadesini yazınız. Yani şuradaki üçüncü satırdaki koddan aslında bahsediyoruz. E, bu soru yarı yıl çalışması olarak verilen ödevdekine benzer şekilde farklı tablolardan birbiriyle ilişkili verilerin nasıl çekildiğini test eder e, demişiz ve şu şekilde bir çıktı olmasını istiyoruz. Böyle bir çıktı olmasını e, istiyorsak eğer bu farklı tablolardan e, bilgileri e, birleştirmeyi e, gerektiriyor. O yüzden select buraya e, I D, e, soru başlık ve e, etiket e, yazıyoruz. E, şimdi e, tabii şu e, şuradaki başlık I D olduğu için, soru I D olduğu için e, şuraya e, as soru I D yazabiliriz. Bir kere sorulardan ve etiketlerden veri çekeceğimiz için from kısmında hem sorular hem de etiketler e, yazacağız. E, daha sonra bu sorular tablosunu temsilen S e, kısaltmasını, etiketler tablosunu temsilen de E kısaltmasını e, kullanacağız. Dolayısıyla select'te sorular tablosundaki I D'yi çek. Bakalım sorular tablosuna, hemen yukarı gidelim. Sorular tablosundaki I D'yi çek. Ee, yani şunu. Ee, yine aşağıya gelelim. Ee, sorular tablosundaki soru başlığı çek ve etiketler tablosundaki e, etiketi çek. E nokta etiket e, anlamı taşıyor bu. Peki buradaki e, zorluk where kısmında. Where kısmında diyoruz ki iki farklı tablodan veri çekeceğimiz zaman sorular tablosundaki I D ile e, Etiketler tablosundaki soru I D'nin eşit olmasını istiyoruz. Yani e, şöyle şuraya baktığımız zaman biz e, şu I D ile eğer e, şu soruyu çekeceksek o, bu I D ile şu soru I D'nin eşit olduğu satırları çekeceğiz. Yani şunu çekmiş olacağız. E, eğer şu soruyu çekecek olursak bununla e, şurada soru I D'si iki olanı çekeceğiz. Bu soru üç nolu soruyu çekeceksek de soru I D'si üç olan soruları çekeceğiz. Bunu yapmanın yolu yine ödevde bundan çokça bahsedildiği için bunu yapmanın yolu şu. Ama bu yetmez. Niye yetmez? Çünkü biz soruları çekmek istemiyoruz. Sorular yerine soru başlık alanı sağlıklı gıda önerisi olanları çekeceğiz. Dolayısıyla soru I D e, kısmında bu tabi soru I D değil de soru başlık dememiz lazım buna. E, burada e, yazarken e, hatalı yazdık. Soru başlık e, kısmı, soru başlık kısmı sağlıklı gıda önerisi olan e, kayıtları çek. Şurası da sıralama. E, etikete göre sırala ve e, azalan sıraya göre sırala. Bu şekilde sıralanmış olacak. E, S Q L ifadesi e, farklı tablolardan e, veri, veri getireceği için bu şekilde bunu e, ödevi kendi e, anlayarak yapmış olanlar için e, çok da e, anlaşılması zor olan bir soru değil. Beşinci soruda ise bunun e, ekrana listelenmesini istiyorduk. Yani şurada verilen, şu yukarıya gittiğimizde şunun içerisinde yazılabilecek kodu söyledik. Dikkat ederseniz buraya yazacağımız kod tek bir listenin, liste elemanının listelenmesi kodu olacak. Çünkü bu bir döngü olduğu için döngü halinde tüm e, liste elemanları listelenecek. Onun için de bir liste elemanının H T M L çıktısını verdim ve çıktısı da bu şekilde e, görünecek dedim. Ben de aynı bu çıktıyı şu şekilde istenen çıktı olacak dedim. H T M L kodu bu olduğuna göre şu kısım ve şu kısım e, döngünün başında ve sonunda e, yazılması lazım. Bakalım yazılıyor mu? Bu iki kısım şurada yazılmış ve şurada da yazılmış. Tamam. Demek ki döngüyle birlikte e, şu kısımlar yazılacak. Yani döngünün içerisinde sadece bir taneyi yazsak döngü her e, yeni eleman çektiğinde e, her bir elemanı ekrana yazacaktır. O halde tek bir elemanın çekimi e, şu şekilde yapılabilir. E, etiket eşittir row e, etiket. Row dediğimiz değişken yine yukarıdaki koda çıkacak olursak e, şu değişkenimizdir. Bir satırı oluşturan değişkendir. Daha sonra da onu ekrana yazmanın yolu da yine şu.
E, çektiğimiz değeri e, L I e, etiketleri arasına, e, tagları arasına diyelim çünkü buradaki etiketle karıştırmasın, echo ile e, yazdırmaktan e, ibaret e, olacak. E, umarım e, bu soruları e, yapabilmişsinizdir. E, anlayamadığınız soru olursa Classroom aracılığıyla e, yine e, soruları sorarsınız. E, hepinize sağlıklı günler ve başarılar diliyorum. İyi günler.